FIFA'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ne çıktı biliyor musunuz? Bedava bedava şeyden e, paketten Neymar Junior.
Lahmacun.
Kardeşim de yanımda arkadaşlar, görüyorsunuz. Neymar Junior şu paketten çıktı. Hemencik onun yanına gidip gösteriyorum. Şimdi de.
Like alıp abone olmayı. Olun.
Buradan çıktı arkadaşlar Neymar'ımız. Neymar bana buradan çıktı.
Ama arkadaşlar like'ı unutmayın sakın.
Bir, evet Neymar için bir on like değil mi?
Bak.
on.
Evet. On çıksın. Brawl Stars like'layı da unutmayın. Brawl Stars çektiğimizi de.
Şimdi de bir maça girelim değil mi abi? Neymar'ımız orada. Şimdi adamı bir güzel yenelim. Neymar Junior. Arkadaşlar dün de Paris'te oynayan oyuncu çıkartmıştım. Hayır. iki yüz bin kupalık mı? Arkadaşlar ben bunu yenip geleyim. Arkadaşlar geldim, maçı daha bitiremedim. Liverpool'la hala. Ne? Ah Vrit. Ah ne yap? Ne oldu la?
İyi yaptı. İşte el yaptı.
Ve bir şut Ferit ve gol. Vrit. Neymar'ım neredesin? Lan.
Hemen kaydı bak.
Hay. Neymar al. Neymar. Neymar Junior ve gol. Neymar Junior. Neymar. Neymar. Neymar ve gol. Neymar Junior. Neymar. Neymar. Burayı da pas. Neymar. Neymar bir şut. Defanstan dönen top. Baraj mı? Baraj mı? Kim attı? Vrit. Vrit'e pas attı. Ve Vrit. Gol. David Silva. Vrit. David Silva. Vrit. Bir şut Vrit ve gol. Son anda golümüz arkadaşlar. Arkadaşlar kardeşimin dediği gibi abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Yorum da yazın.
Bilgileri de açın abi.
E, arkadaşlar yorum da yazın. Bir Neymar için hepsi arkadaşlar. Neymar için bir on like atın. Lütfen.
Arkadaşlar Messi de çıkarsa ben e, bunun videosunu çek.
Messi de çıkarsa çekeriz arkadaşlar. Kardeşimle çekeceğim Messi'yi de.
Evet.
Messi çık Messi çıktığında size söylemem için arkadaşlar. Yani Messi çıktım.
Bir de Mbappe çıkarsa da bunu da söyleyeceğiz değil mi abi?
Evet arkadaşlar. Onu da çekeriz. Şimdi şuradan da bir tane açalım. Günlük ödüllerde bir şey var. Oha kaç yazdı la. Güzel.
Şu an video başladı.
Bir dakika arkadaşlar geliyor. Bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Bay bay.